Hoş geldin. Poyraz'ın yaptığını duydun mu?
Duydum.
Geberteceğiz bu adamı. Başka yol bırakmadı bize.
Tamam, sakin olun.
Ne demek sakin olun? Ulan dün sen bu adama saldırmadın mı? Şimdi neyin sakin olunu bu?
Ben de size onu söylemek için geldim buraya.
Neyi?
Ben artık yokum.
Ayşegül! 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 Nereye gider bu kız ya? Neredesin ya? Ne olur yapma bunu bize Ayşegül. Pardon, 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 merhaba. Ayşegül buraya geldi mi?
Yok, ben görmedim. Kaç gündür de gelmiyor zaten.
Ne diyorsun Sadrettin sen?
Ya az kalsın kardeşimi öldürüyordum ya, kardeşimi.
Bu yol böyle bir yol Sadrettin. Hepimizden iyi bilirsin. Bu işin içinde doğdun. Yeri gelir babanın, yeri gelir kendi evladını kafasına sıkarsın.
Hem her şeyi anlattık sana. Malları nereden alır, nasıl yaparız, nasıl dağıtırız hepsini biliyorsun artık.
Esas o var. Buradan gittin. Bahriye mi anlatacaksın?
Yoksa polise mi anlatacaksın, satacak mısın bizi?
Belki hepimizi satacaksın.
Belki de bu işi kendin yapacaksın.
Saçmalamayın lan.
Yok öyle dava Sadrettin. Buradan istifa etmenin tek bir yolu var. Sıkarsın kafana, anca öyle. Başka türlüsü mümkün değil.
Aslı, bu senden istediğim son iyilik.
Söyleyin amirim.
Ya Ayşegül Umman adına otellerde hiçbir kayıt falan yaptırılmış mı bir bakıversen.
Ayşegül hastanede değil mi?
Yok artık değil. Kaçmış.
Ha, tamam. Kontrol ederim hemen.
Ya bir de şey, ya havayolu şirketlerine bir baksan hiç Ayşegül adına hiçbir bilet alınmış mı?
O da tamam.
Ya bir de şey kredi kartı. Bugün hiç harcama yapılmış mı bir baksan ya.
Tamam amirim, tamam. Ben hepsine bakarım. Telefonu?
O kapalı.
Ya Aslı sağ ol. Eğer Ayşegül'ün bir izini bulursan dile benden ne dilersen Aslı.
Amirim, Ayşegül bulunmak istemiyorsa çok da zorlamasanız mı acaba?
Öyle bir şey yok Aslı. Ayşegül iğne deliğine de girmiş olsa bulunacak, o kadar.
Tamam amirim, anladım. Ben haber vereceğim size.
Tamam sağ ol.
Sadrettin. Neredesin? Sesin çıkmadı, çok merak ettim.
Harika bir toplantıdan çıktım da onun tadını çıkarıyorum.
Kötü mü geçti?
Kötü, benim hayatım için zavallı bir tanım Begüm.
Yapma ya.
Ben bir şey yapmıyorum be yavrum ya. Sanki bütün dünya el ele vermiş, beni köşeye sıkıştırmak için uğraşıyor.
Ayrılmana izin vermediler değil mi?
Yok. Ayrılmak için çok fazla şey biliyormuş.
Ya bu adamlar laftan anlamıyor mu ya? Ya yokum de.
Cesedimi arabanın bagajında bulmak istiyorsan derim.
Tamam hadi gel o zaman buraya gel.
Tamam, ben biraz daha takılayım gelirim.
Tamam bekliyorum.
Sinan hadi sıra sende.
Tamam İsa abi.
Neyin var senin sabahtan beri?
Sorma İsa abi ya.
Oğlum söylesene, merak ettim.
Ya aslında söylersem çok kötü şeyler olabilir.
Bana mı?
Hayır, babama söylersem.
İyi de babalardan sır saklanmaz ki.
Öyle mi diyorsun ya?
Tabii oğlum. Sır saklamak büyüklerin işi, bizim değil.
Söyle diyorsun yani.
Aynen.
Hayırdır Taşkafa Bey? Mafya babalığı hususunda staj mı yapıyorsun?
O ne demek be Zülfo?
Ulan hale bak ya. Nasıl mafya babası olunacağını da kitapla öğretiyorlar artık.
Yok be Zülfo'm. Bu bildiğin öyle babalık değil. Bu normal anne babalığın babalığı.
He. He. Sebep?
Sebep? Dedem ben düşündüm taşındım. İstemeden de olsa İsa'yı babasız bıraktım ya.
He.
Ona iyi bir baba olmak benim boynumun borcu oldu.
Anlaşıldı. Yani diyorsun ki Ümran Hanım'ın kalbine giden yol İsa'nın kalbinden geçiyor.
Ya yok dedem ya öyle bir şey değil yani.
Tabii, tabii. Kesin öyle değildir zaten. Kesin.
Ya sen asıl meseleyi anlatsana ya. Valideyle Meltem buluşması nasıl geçti?
Evleniyoruz biz.
Oha! O kadar iyi mi geçti lan? Gelin kaynana anlaştılar o zaman.
<laughs> Yok dedem, yok. Tam olarak öyle diyemiyorum maalesef.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.